Merhaba arkadaşlar. Ee, şöyle net gözükeyim. Ben bugün e, P U B G YouTube videolarını izliyordum. Hani şu otuz kilo alıyorum, kırk kilo alıyorum diyen arkadaşlara sesleniyorum. Ee, hile oldukları apaçık ortada. Şu an bir tanesinin hilesini net yakaladım ve onu göstereceğim size. Evet. Bakıyoruz şimdi. Bol kilo, kilo alan arkadaşımızın hilesine bakıyoruz. Sprey atıyor burada. Evet. İyi bakın şimdi. Şurada yere ateş ediyor ve kill alıyor. İyi bakın arkadaşlar, tekrar gösteriyorum. Arkadaşımız burada şarjör değiştirip sprey atacak tekrar. Atıyor. İkinci gelen şahsa da sprey atacak şimdi. Ve iyi bakın şimdi. Yere ateş ediyor. Yere ateş ediyor bu arkadaş ve yere ateş etmesine rağmen kill alıyor. Hani hile olduğu, eğim hilesi olduğu ne kadar apaçık ortada. Neymiş efendim? Ben şu kadar kill alıyorum. Evet, ismini de görelim. Arkadaşın ismi neymiş? Arkadaşın ismi şu başta görüyor. Tacas isimli bir tane YouTuber arkadaşımızmış. Hile ama arkadaşlar.